E, selamünaleyküm beyler. Bu claim'i sabah aldık. Aslında buraya bayağı bir kişi gelmişti. Biten claim burası. Şöyle ki şurada chestler var ama herifler gidip de o chestlerdense buradaki chestleri kırdı. Biz setsizdik, sadece claim uzatıp dağıldık. Yani buradaki chestlerden bir şey çıktı mı tam emin değiliz. Gördüğümüz kadarıyla çıkmadı. Ama şuradaki chestlerden çıkanı göstereyim hemen size. Şöyle. Böyle şeyler çıktı. Yani burada V S attık. Bir iki tane de adam kestik. Diyaset kestik zaten. Adamlardan da pek bir şey çıkmadı. Böyle küçük bir claim ama içinden iyi loot çıktığını düşünüyorum. Şöyle bir daha göstereyim. Art falan da var içeride. Şurada bir yerde art vardı sanki ya. İnşallah yanlış görmemişimdir. Aa, burada art. Yani işte böyle bir claim burası da. V S videosunu alabildiysem koyarım. Alabildim mi emin değilim. Şimdi bundan sonra bir claim daha videosu olur. Ondan sonra da birazcık P V P videosu falan olur. Hadi size kolay gelsin. Biz de bu claim'i satmaya çalışalım. Evet, selamünaleyküm tekrardan. İkinci claim'deyiz. Burayı da, e, dün aldık. Dün biz ismi neydi? Bu biten claim'e patladıktan sonra geldik. Direkt ortadan attık. Hiç köşeden falan uzatmadık. Kimse de gelmemişti. Yani okuldan dolayı biliyorsunuz şu anda biten claim'lere çok kişi gelmiyor. O yüzden biz de bundan yararlanıyoruz. Ee, burada biz aldıktan sonra birkaç tane adam geldi. Onları da kestik. Şu tuzağı falan biz yapmadık. Söyleyeyim bunu da. Adam yapmıştı. Biz de burada iki tane falan adam kestik gene. Yani onlar da D S etti. Gene hiç bok çıkmadı. Yani kırk dokuz claim düzenli bir kabak farmı. İnşallah burayı da satarız birazdan. Yani öyle sizden buraya pek para da harcamadık. İyi kar yaptık buradan. Hemen size farmı da göstereyim. Şöyle bir on saniye bekleyelim. O sırada da bir like atarsınız, abone falan olursunuz. Yaparsınız bir şeyler. Şu şekilde kabak farmı full böyle. İşte bundan sonra da bir iki üç tane şey koyarız. P V P videosu bulabilirsem. Bulamazsam direkt böyle koyarım. Allah bilir orasını. Neyse o zaman şimdi bu videoyu kapatayım. Siz P V P videolarına geçin. Biz de bu claim'i satmaya çalışalım. Haydi bay bay.
Bekle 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 tamam. Bekle geliyorum. Ne? Tom versus. Geldim. Arkadaşlar üstünde. Setliyim lan. Kapattım üstünü. Bekle bekle bekle. Sen vur, sen vur. Sen vur, aldım ben chest'ten. Lan. Kapalı. Sen kes bunu, ben yukarı gidiyorum. Evet evet evet. L R'de tekle, L R'de tekle. Geçtim kritiği, vurdum, vurdum kritiği. Gitti. Yaptım.